Bence insan kendini biraz rahat bırakmalı hayatta. Risk almalı.
Nerede bu kız ya?
Bir dakika. Ne gördüm ben ya? Yüzük.
Anlat bakalım Deniz. Nasıl bir doğum günün olsun isterdin? Yani var mı özel bir hayalin?
Aslında benim sürekli gördüğüm bir rüya var. Böyle kalabalık doğum günümmüş işte. İnsanlar var her yerde. Sonra böyle kalabalığın arasında bir adam görüyorum. Bana doğru yaklaşıyor. Bir yüzük çıkarıyor. Evlenme teklifi ediyor.
Evlenme teklif ediyor. Bence çok güzel bir doğum günü hayali. Bakarsın bir gün gerçek olur.
Aa, bir dakika, bir dakika. Nasıl olabilir ki böyle bir şey? Evlenme teklifi mi? Hayır. Saçma.
Allah'ım rezil oldum, rezillik, rezilim. Niye gülüyorum? Gülme. Gülme. Neden buradayım diyeceksiniz, dersiniz. Neden arabanın yanında çömeliyordun, orada ne yapıyordun diyeceksiniz. Normaldir, buradayım. Çünkü burada ol- olabilirim şu anda. Teknede olmam gerekiyordu, teknede sizi beklemem gerekiyordu ama e, bunların hepsinin cevabı bende. Bütün bunların cevabı bende. Acaba ne...
Gel benimle.
Ortam inanılmaz. Yani çok miko. E, normalde hayal kurarım ama bu, bilmiyorum, hayallerimin tam tersi olur. Şu anda bambaşka. Yani anlatabiliyor muyum? Konuşabiliyor muyum şu anda?
Deniz, susacak mısın?
Susacağım. Sus. Bunun üzerine susarım zaten. Susacağım, evet.
Sus ve bana izin ver lütfen.
Hı hı. Son, sustum.
Bu ses ne?
Hı? Duyuluyor mu? Ee, o ritim, <laughs> benim ritmim ambiyansa uygun olarak çoğalıyor ama ben onu durdurabilirim. Hı hı.
Durdurma. Deniz, ben senin kim olduğunu biliyorum.
Ee, durmaz yalnız bu şekilde. Daha çok yükselir e, ve şey olur, müzik olur yani ben hiçbir şey duymam. Yani benim kulaklarım duymaz, konuşamam. Evet.
İş dışında çok iyi bir konuşmacı değilim. Anlamışsındır.
Anladım, evet.
Sebebini bilmiyorum ama senin yanında kendimi on yaşında gibi hissediyorum. Ben uzun zamandır hiç...
Evet.
Yani hiç bu,
Evet, hiç bu kadar. Dinliyorum.
hiç bu kadar rahat hissetmemiştim biliyor musun? Ben sana bir şey vermek istiyorum.
Ambulans getirdiniz mi? Yanınızda ambulans var mı? Ben dayanamayabilirim. Kalbim durabilir. Evet, dinliyorum.
Şimdi sana vereceğim şeyin hayatını değiştireceğine inanıyorum. Yani aslında hayatımızı.
Doğum günümde evlenme teklifi alıyorum şu anda.
Ama bir yandan da acaba doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum diye de düşünmüyor değilim. Ama olsun. Evet demeyeceksen bir şey söyleme olur mu?
Çok saçma. Muhteşem bir saçmalık. Evet. Ses ne? Ses? Nasıl? <laughs> Niye gülüyorum böyle?
İyi misin? Ne işin var senin orada?
Göz göre göre eziyordunuz beni. Beni hep eziyorsunuz.
Ya ben seni ezer miyim hiç bile bile? Ha? Ya senin ne işin var arabanın yanında kedi gibi oraya çökmüşsün? Ya ben sen beni göremezsin diye daha açık bir yere park edeyim dedim arabayı.
Görmüyorsunuz işte.
Tamam, tamam. Ağrıyor mu?
Ne oldu?
Dejavu.
Gel benimle.
Oha.
Sana bir hediye aldım.
Ee, bir dakika. Şu anda kendimi tekrarlıyorum. E, şu anda ne dediğimi ben de bilmiyorum. Şu anda hayal görüyor olabilir miyim? Ee, bir dakika. Aa, her şey yolunda. Evet, buradayım. Tamam, ben dinliyorum. Dinliyorum. Pardon. Dinliyorum, pardon.
Deniz, susacak mısın?
Susacağım ben. Susacağım ki siz konuşacaksınız zaten. <clears throat> Susmam gerekiyor.
Evet.
Evet.
Susman ve bana bir izin vermen gerekiyor.
Tamam, susuyorum. Sustum. Duyuyor musunuz?
Neyi?
Evet. Duymamanızın normal olduğu şey.
Neyse. Deniz, ben senin kim olduğunu biliyorum.
Ben buna dayanamam ki. Bu durmaz ki yani. Durmaz, bu bir müzik. Müzik gibi bu yani, yükselir. Ben e, şu anda aynı şeyleri yaşıyorum. Şu an aynı şeyler oluyor. Şu anda bilmiyorum ne olduğunu, lütfen.
İş dışında çok iyi bir konuşmacı değilim. Anlamışsındır.
Biliyorum, söylemiştin zaten. Neyse.
Ne zaman söyledim?
Çok acayip. Ee, devam edin. Önemli değil yani. Şu anda ben dinliyorum.
Yani sebebini bilmiyorum ama senin yanında kendimi on yaşında gibi hissediyorum.
Çok, çok, çok uzun zamandır hiç,
Evet.
yani hiç, hiç bu kadar,
Evet, hiç bu kadar. Ben dinliyorum. Evet, hiç bu kadar.
hiç bu kadar rahat hissetmemiştim. Hani Şile de bana hayata dahil ol dedin ya.
Evet, siz de fazlasıyla.
Evet. Ben de o yüzden sana bir şey vermek istiyorum.
Bir dakika. Ee, bir dakika. Ben şu anda yani... E, bilmiyorum, çok acayip. Şu anda bir ambulans falan var mı? Ben dayanamıyorum da böyle şeylere. Dayanamam yani. Dayanamam. Gerçekten her şey aynı oluyor şu anda. Lütfen. E, ben iyiyim.
Deniz iyisin değil mi?
Evet iyiyim, iyiyim. Lütfen.
Şimdi,
Yüzük mü?
şimdi sana vereceğim şeyin hayatını değiştireceğine inanıyorum. Aslında doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum diye de düşünmüyor değilim.
Çok doğru.
Bu senin.
Biraz büyük.
Eh, almayacak mısın? Eğer açarsan sevinirim. Sen bana nasıl yardımcı olduysan bu kitabın da senin hayatında yol gösterici olacağını düşünüyorum.
Evet.
Çok güzel bir kitaptır.
Evet.
Beğendin mi?
Çok güzel. Evet. <laughs> Gerçekten iş hayatında başarılı olmanın yüz yolu. Çok güzel. Şu anda alabileceğim en güzel şeydi. Gerçekten çok güzel. İnanamıyorum. Evet.
Evet. Evet.
Evet, kendimi denize atmak istiyorum şu anda.
Sakın. Sakın.
Biraz düzen bas. Böylesini gözüm hiç tutmaz.
Michael, sana sürpriz doğum günü yaptık. Yiğit Bey de işin içinde. Bunlar da hediyelerin. Geliyorum.
Çekilmiyor bir Sabahları yok annesi babası derken kaçırdım bak ben erken erken.
Doğum günü kızı. Umarım bir şeyleri bozmamışımdır. Kül kedisi seni. Gel bakayım. Çok güzel oldu bence. Gel.
Şu anda ölmek istiyorum.
O zaman bunu taçlandıralım. Tamam. Al bu asayı.
Benim de bir canım var, ben de insanım, hain mi? Benim de bir canım var, oh, ben de insanım.
Aa, pasta geliyor. Hadi herkes masaya.
E, düğün pastası alsaymışsın Gazi.
Kıyamadım Neşet Hanım ya. Deniz'e küçük pastayı yakıştıramadım. Ben de bastırdım benim maaşı, bastırdım benim maaşı. Aile boyu pasta aldık.
Müsaadenizle Cemal Bey.
Buyurun.
Denizciğim, mumu üflemeden önce bir konuşma yapmayacak mısın?
Yo, böyle şimdi ne konuşayım ki ben?
Ama Michael sana o kadar sürpriz doğum günü partisi yapıyoruz ya. Yap bir konuşmacık.
Evet, sürpriz oldu. Gerçekten. Gerçekten de sürpriz oldu benim için. Aslında konuşmak istediğim bazı şeyler vardı. Kısmet değilmiş.
Allah Allah. Neden efendim? Herkes buradayken hali hazırda bence konuşmayı yap.
Yok, ben konuşmayayım. Gerçekten şimdi konuşmaya gerek yok. Ben mumumu üfleyeyim, bitsin.
O zaman deli kızın pastasını mumunu ben yakacağım.
Dur! Sakın üfleme. Dilek tutman gerekmiyor mu?
Yok, dilek tutmayacağım. Zaten dileklerim olmuyor. Ben üfleyeceğim. Böyle olsun.
Benim de bir canım var, ben de insanım, hain mi? Benim de bir canım var, oh, ben de insanım. Benim de bir canım var, ben de insanım, hain mi? Benim de bir canım var, oh, ben de insanım.
Ne yapıyorsun peri kızı, eğleniyor musun?
Çok eğleniyorum. Bir şey soracağım. Bu sürprizi organize edenlerden biri de siz miydiniz?
Arkadaşları kıramadım. Bir şey soracağım. Artık konuşacak mıyız?
Gerek yok.
Aslında gerek var. Şu yukarıda rahat rahat konuşalım istersen.
Vay, Yiğit Bey Michael'ı dansa kaldırdı. Bravo. Bravo.
Helal olsun Yiğit abime be.
Biz seninle bunu daha önce yaşamıştık. Eğer bir sorun yoksa dans ederken de konuşabiliriz herhalde.
İnsan kendine böyle gol atar mı? Kız adamı seviyor.
Of. O kadar da eğleniyoruz ya.
Seni dinliyorum peri kızı.
Ne söyleyeceğim? Evet. Ee, çok söylemek istiyorum. İstiyorum. Hatta böyle o kelimeler dökülsün istiyorum kendiliğinden sözcükler. Evet, çok tatlı olurdu öyle olsa.
Olurdu. Senin gibi tatlı olurdu. Bence sen çok samimi, çok içten, çok doğal bir kızsın. Hani derler ya, neysen olsun. Ne düşünüyorsan ona öyle söylüyorsun.
İltifatlar şimdi benim işimi zorlaştırıyor mu, kolaylaştırıyor mu? Bilemedim ben.
Ama
Evet ama var, yine bir ama var, evet.
iş hayatında böyle başarılı olamazsın. Ben kendi adıma senin bana Şile'de söylediklerini çok ciddiye aldım.
Ben konuşmayacak mıydım?
Yani kendini hayatın akışına bırakmak, hayatı olduğu gibi karşılamak, rahatlamak, risk almak. Bu konularda gerçekten çok haklısın. Ama bu iş konularında da ben haklıyım. Yerden göğe kadar hem de. İş hayatında başarılı olmak istiyorum.
Ben iş hayatında, ben iş hayatında başarılı olmak istemiyorum. Ben söylemek istediğim şeyi şimdi söylemek istiyorum. Sonra da buradan çekip gitmek istiyorum. Ben başka bir şey istemiyorum.
Söyle o zaman. Söyle.
Ben, ben, ben değilim. Aslında ben benim. Yani siz beni görüyorsunuz. Gördüğünüz ben benim ama e, zannettiğiniz ben ben değilim. Ben o değilim. O zannedilenler bundan rahatsız oluyor olabilirler. Ben zannedilenler bundan rahatsız oluyor olabilirler. Ben
Anlamıyorum seni Deniz.
Söyledim acaba? Söylediyse niye dans ediyorlar? Söylemedi mi? Delireceğim ben galiba. Galiba delireceğim.
Ben... Ben...
İzninizle. Michael ya biraz da bana saçmala abi.
Ama...
Neyse, biz sonra konuşuruz.
İyi akşamlar.
Bu gece yoluna girecek. Bu gece bitecek. Nereye gidiyor ki şimdi bu? Ne oluyor ya? Hayır söylediyse Deniz'in kaçması gerekmiyor mu?
Yiğit Bey.
Beceremedin değil mi?
Söyleyecektim. Tamam mı? Söyleyecektim. Sen gelmeseydin söyleyecektim.
Tam da söyleyecektin ki ben geldim, değil mi?
Evet, niye öyle oluyor? Niye tam ben bir şey yapacakken geliyorsun?
Öğrenseydi sence ne olacaktı?
Bilmiyorum, ne olacaksa olacaktı. Çok da iyi olmayacaktı yani. Yüzüme bile bakmazdı büyük bir ihtimalle ama söyleyecektim.
Belki de tam tersi olurdu.
Öyle bir şans var mıydı sence? Madem böyle düşünüyorsun, niye girdin araya?
Bu benim paralı işim.
Dur tahmin edeyim. Baş başa kaldınız. Dans ettiniz, romantizm falan. Ama sen cesaretini toplayıp söyleyemedin. Ve şimdi Yiğit tekneden ayrılıyor, doğru mu?
Bir dakika, bu tahminden de öte bir şey oldu yalnız şu anda Zuzu.
Kahretsin ya. Allah kahretsin.
Yemin ederim elimden geleni yaptım, tamam mı? Neredesin sen?
Yiğit'e her şeyi ben söyleyeceğim.
Şu anda karşıdan gelen insanın sen olmadığını söyle, tamam mı lütfen?
Yiğit'e gerçeği ben söyleyeceğim. Çünkü kafayı yiyeceğim. Bu böyle olmayacak.
Hayır, bir dakika, şu anda sakin oluyorsun. Şu anda sakin oluyorsun. Şu anda kendinde değilsin.
Bu gece her şey bitecek. Yiğit her şeyi öğrenecek.
Deniz, ne yapıyorsun burada?
Konuşmamız lazım.
Hayır. Hayır. Hayır.
Evet Deniz, konuşmamız lazım. Aradım seni, açmadın. Mesaj attım, geri dönmedin.
İşte konuştuğumuz zaman sen hepsini anlayacaksın zaten. O yüzden en iyisi beni dinle. Şimdi
Bunlar olmuyor. Bunlar yaşanmıyor olsun. Ne olur gözlerimi açtığımda bunlar olmuyor olsun. Orada olmasınlar lütfen. Orada olmuyor olsunlar.
Bak Yiğit, ben, ben değilim. Yani ben başka biri gibiyim. Yani ben senin sandığın kişi değilim. Senin sandığın kişi, zaten sen sandığın kişiyi de tanıyor olabilirsin. Hatta zaten tanıyorsun da. Ama sen beni tanımıyorsun. Ben
Deniz. Deniz tamam. Yeter.
Nasıl ya?
Ben seni tanıyorum. Ben senin kim olduğunu biliyorum. Ama ben kendimi tanımıyorum Deniz. Yani tanımıyordum. Ama bir arkadaşım beni kendime getirdi, gözlerimi açtı. Ben korkuyorum. Evet. Risk almaktan korkuyorum. Bir arkadaşım bana şunu söyledi. İnsan kendini bu akıntıya bırakmalı.
Kayalıklara çarpma pahasına da olsa kenarda durup öylece bakarsan hiçbir şey yaşamamış olursun. Bir gün geriye dönüp baktığında pişman olursun.
Bir gün geriye dönüp baktığımda pişman olmak istemiyorum. Artık konuşacak bir şey kalmadı. Evlen benimle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.